Arkadaşlar bugün Halil Eymen iki C sınıfından Halil Eymen arkadaşımla beraber e, oyun oynayacağız. Pijamaylıyım. Oyun oynayacağız. O zaman başlayalım. Ben niye sürekli bir şey yapıyorsam. Evet, Halil Eymen şurada şu anda tuvalete gitti. Birazdan gelir. Şimdi e, ne yapalım? Şimdi biz ben size bir şeyler göstereyim. Ondan sonra bir şeyler yaparız. Yani Halil Eymen çoğunlukla bize birkaç gündür geliyor yani, anlamadım. Neden geliyor? Bilmiyorum yani, ben onu çağırmıyorum. Okuldan da çağırmıyorum. Direkt benim peşime takılıyor. Allah Allah dedim. Neyse. Bakın burada çarpmam tablom, tablom var. İşte uçurtmamı da bir tane manyak okulda yırttı. İşte öyle arkadaşlar. Halil Eymen birazdan gelir arkadaşlar. Onu bekleyin. Oyunda lo oyuncaklarımı açayım bir dakika. <laughs> Ayrıya bakın arkadaşlar. <coughs> Oha. Bunun aynısı bende var ya. Onun içi dolu ama bununkinin boş. Şöyle bir tane kutum var aslında. Bir gün oda turu gelecek, şimdi gelmeyecek ama. Böyle bir tane kutum var, içi dop dolu olduğu için gösteremem. Heh. Halil Eymen birazdan gelir. Bir üç dakika falan sürer yani gelmesi. Hmm. Arkadaşlar çok güzel bir tane balonum var benim. Hatta bir dakika. Balonuma bakın. Böyle bir tane balonum var. Çok güzeldi. O yırtıldı maalesef. Bir dakika. Bu ne? Eski oyuncağım. Ya. Ben bununla çok oynuyordum. Çok fazla oynardım ben bu oyuncakla. Arkadaşlar bir dakika göstereceğim. Abi ya. Anılarım. Neyse. Ha arkadaşlar Halil Eymen geldi. Hoş geldin. Ne oluyor lan? Hoş geldin Halil Eymen, gel. Arkadaşlar bakın Halil Eymen. Bakın Halil Eymen. <laughs> Nasıl da yediniz şakamı ama. Ben Halil Eymen'i getirir miyim sence okula? Yani şaka dediğim böyle yapılır abi. Ben Halil Eymen'i hayatta eve sokamam. Vallahi anam benim ağzıma sıçar. Evet arkadaşlar, bugün son <laughs> son ne alakalı? Bugün şaka videosu yaptım size. O zaman görüşürüz. Yarın bu oyuncağı okula götürebilirim. Bir sürü videolar gelecek. Yani onları da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.